Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kandil simidi tarifim var. Bildiğiniz gibi yarın Regaib kandili. Şimdiden hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim diğer kandillere ulaştırmayı nasip eylesin. Hadi buyurun bu güzel tarifin yapımına geçelim. 125 gram oda ısısındaki tereyağının üzerine 2 yumurta sarısı, aklarını üzeri için kullanacağız. 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 yemek kaşığı tepeleme yoğurt ve 1 paket kabartma tozunu aldım. Elimle yağı güzelce ezdim ve üzerine önce 2 su bardağı unumu ekledim. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Açıklamalar kısmında gerekli malzemeler listesini ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Elimle ceviz büyüklüğünde bezeler kopartıp yuvarladım ve simit şekli verdim. Önce hepsini bu şekilde hazırladım. Bir su bardağı susamı yağsız bir şekilde tavamda 10 dakika kadar kavurdum. Fırınım 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Mis gibi mahlep kokusu sizi çocukluğunuza götürecek. Önce yumurta akına, ardından susama bulayıp fırın tepsime aldım. Simitlerimi pişirmeye gönderdim.
Ve simitlerim pişti arkadaşlar. Bakın hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın bakın dokunulduğu gibi kırılan harika bir tarif oldu. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen bana destek olmak için beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.